Kalbin Zümrüt Tepeleri bir kitabı İhlas makalesinin özeti. İhlas'ın tarifleri şöyle yapılmıştır. Birincisi, İhlas doğru, samimi, katışıksız, dupduru, riyadan uzak olma ve kalbi bulandıracak şeylere karşı kapalı kalma, kapalı yaşama. İkincisi, gönül safveti, fikir istikameti, Allah'la münasebetlerinde dünyevî garazlardan uzak kalma ve tam bir sadakatle kullukta bulunma şeklinde yorumlanmıştır. Üçüncü tarifi ise İhlas, ferdin ibadet ü taatinde Cenab-ı Hakk'ın emir, istek ve ihsanlarının dışında her şeye karşı kapanması. Dördüncüsü abd ve mabud, yani ibadet edilen ve ibadet eden münasebetlerinde sır tutucu olması. Beşincisi yaptığı şeyleri Hakk'ın teftişine arz mülâhazasıyla yapması. Altıncısı ise vazife ve sorumluluklarını o emrettiği için yerine getirmesi, yerine getirirken de onun hoşnutluğunu hedeflemesi ve onun uhrevi teveccühlerine yönelmesinden ibarettir. İhlasın özelliklerine gelince, birincisi saflardan saf sadıkların en önemli vasıflarından biri sayılır. Bu itibarla sadakat bir asıl ve kaynak, İhlas da ondan nebean eden yani doğan bir ma-i zülal, soğuk ve tatlı bir su gibi sayılmıştır. Kırk gün bu ma-i zülali içen birinin kalbinden lisanına hikmet kanalları açılacağı ifade edilmiştir. İkincisi, sadakat peygamberlik aleminin en birinci vasfı, ihlas ise en nurani buğdu boyutudur. Başkalarının hayat boyu elde etmek için uğraşıp durdukları ihlasa, onlar doğuştan mazhardırlar. Sadakat ve ihlas enbiya-i izam için, büyük nebiler için hayati birer sıfat oldukları kadar, dava-i nübüvvetin temsilcileri için de su kadar, hava kadar önemli birer vasıftırlar. Üçüncüsü ise sadakat ve ihlas bir ucu insan gönlünde, diğer ucu Hakk'ın inayet katında öyle bir derinliktir ki, o derinliklere yelken açmış ve o kanatla kanatlanmış bir baba yiğidin takılıp yollarda kaldığı görülmemiştir. Dördüncüsü, Allah çok iş ve çok semereden daha ziyade her işte rızasının gözetilmesine önem verir. Onun nazarında bir dirhem ihlaslı iş, batmanlarla halis olmayana müreccahtır, tercih edilir. Beşincisi ise, ihlas bir kalp amelidir ve Allah da kalbi temayüllerine göre insana değer verir.
Altıncısı, İhlas Allah tarafından temiz kalplere bahşedilmiş, azları çok eden, sığ şeyleri derinleştiren ve sınırlı ibadet-ü taati sınırsızlaştıran öyle sihirli bir kredidir ki, insan onunla dünya ve ukba pazarlarında en pahalı nesnelere talip olabilir. Yedincisi, amel bir cesetse ihlas onda can, amel bir kanatsa ihlas da diğer kanattır. Sekizinci ve son özelliğine gelince, bazılarına göre ibadet-ü taatte halkın görüp hissetmesinden kaçınmak ihlas, bazılarına göre ise halk mülazasını bütün bütün unutmak, bazılarına göre de ihlası dahi hatırlamamak. Evet, bunlara göre ihlas, ameli her türlü mülazadan uzak bulundurmak ve sürekli murakabe ile maddi manevi bütün hazları unutmaktır. Neticeye gelince ihlas, kul ile mabud arasında bir sırdır ve bu sırrı Allah sevdiklerinin kalbine koymuştur. Kalbi ihlasa uyanmış bir insanın nazarında methü zem, yani övülmek ve yerilmek, tazim-ü tahkir, saygı veya hakaret görmek ve yaptığı işlerle bilinip bilinmemesi, hatta sevap ve mükafat mülazası katiyen söz konusu değildir ve böylelerinin gizli açık her halleri aynı çizgidedir. Allahümme cealna min ibadikel muhlisinel muhlasin ve salli ve sellim ala kudvetil muhlasin ve alihil muhlasin. Amin velhamdülillahi rabbil alemin.